beş kill. Dur bakayım. Ağır ses kasarak birinci olacağım size, dur.
Böcek.
Bir tane sol altta. Bir tane altımda. Sol alttaki öldü. Altımdakini vurdular. Hala otuz beşte o. Solumda. Aşağı atladı. Bir tane sağda öldü. Aşağıdaki Allah'ına kavuştu. Solda bir tane. Öldü. Arka öldü. C T çıkacak. Çık C T. Çıkmadı lan, mid çıktı. Tamam, birinciliğe oturduk. Allah senin belanı vermesin, dur ya. Bir tane midde, bir tane şurada. O öldü. Ulan. Tamam. Bir öldürme. Ver lan birinciliğimi. Çık bana. Ez. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ses kasarak vuruyordunuz eğimleri koyup.